Şimdi şöyle diyelim, hani bize bir söz vardır, gelen gideni aratır deyimiyle yola çıkalım. Tabii 2023 yılına girerken gerçekten çiftçimizde bir heyecan gördük. Ama 2022'nin de bir yorgunluğu vardı çiftçinin sırtında.
Evet.
Orada geçen 2022 yılında çiftçi ufak tefek bir şey yapmaya başladı. Özellikle tahıl konusunda, hububat konusunda çiftçi bir heyecanlandı.
Hububat konusunda
Nasıl heyecanlandı? Gerçekten mazot 18 lira, buğday 7 lira, 6,5, 6,80, 7 lira bazı satıldı. Ya çiftçi bir moral geldi. Aa dedik ya oluyor bu iş ha. Oluyor dedik. Ve çiftçi biz de dahil olmak üzere. Bakın burada Tarım İl Müdürü Hamit Bey var gitti. Allah yolunu bahtını açık etsin. Onun da teşvikleri, ilçe Tarım Müdürümüzün teşvikleri sayesinde sahaya çiftçi iyi bir girdi sahaya çiftçi. Tahıl konusunda buydu, arpa, işte mercimek tahıl konusunda iyi girdi. Ya derler ya hevesim kursağımda kaldı diye. Ya çiftçinin 2023 yılı hasat dönemi geldi. Ya çiftçinin hevesi kursağında kaldı. 18 liralık olan mazot 40 lira. Geçen sene 7 liraya 8 liraya sattığımız buğday 2022'de diyorum, bak altını çizerek söylüyorum.
2022 yılında
Efendim 5 liraya ada satmaya ofisler almadı buğdayı. Ben canlı şahidim, Yenişehir ve Enigöl hattında ofislerin önünde 3 kilometre kuyruk vardı. 500 lira yukarı verip de ofise vereceğim diye çiftçi ürünü satamadı. Peki bunun bedeli ne oldu bize? Geçen sene ekim alanı çiftçim benim 5000 dekar ekmişse bu sene düştü 2000 dekara. Niye? Ektiğinin karşılığını bulamadı. Ekmez adam niye eksin? Ya bu memlekette buğdayın kilosu 4 lira 5 lira olur da mazotun litresi 40 lira olursa ben bir traktör bir yıl önce 140-150 lirayken bugün 1500 lira 1,5 trilyon olursa ya benim sen elimi değil kolumu belimi de kırarsın.
40 liraya.
Şu anda çiftçinin 2023 yılında eli beli kırıldı kardeşim. Ne yazık ki böyle. Bunun bedelini ödeyeceğiz mi? Evet ödeyeceğiz. Benim hasat zamanında çiftçimin elinden alınan 4000 ile 5,5 lira bandındaki buğday şu an itibariyle yemlik buğday 9 lira oldu. Tohumluk buğday alıyoruz 17 liraya şu anda. Ya kardeşim.
Ama üreticinin elinde buğday yok.
Ya ne oldu kardeşim, ne oldu da bu 3 ayda benden aldığın 5 lira ortalama buğdayı nasıl oldu 10 lira yaptın, 9 lira yaptın? Tohumluk buğdayı nasıl 17 lira yaptın? Ne oldu yani, benim suçum günahım ne burada?
Ya bakın bu tamamen nedir biliyor musun? Cambaza bak cambaza. Bu tamamen çiftçiyi üretimden uzaklaştırmaktır. Ya Allah kahretsin ya, bize bir ithal bağımlılığı var. Tamam. Biz ne hikmetse ülke olarak ithal etmeyi seviyoruz abi. Bizi yönetenler, bizim büyüklerimiz. Ben anlamadım bu işten bir şey. Ben de 57 yaşındayım. Yani bu bağımlılık, bizde bir marka bağımlılığı olur ya, hani şu kumaşı giyeriz Avrupa'dan geldi, bu ürünü alırız Avrupa'dan geldi.
Aman marka olsun.
Aman marka olsun, nenenin çorabını attın, dedenin partüsünü attın, paltosunu attın, ördüğü çorabı attın. Aynı şey şu an tarımda da, hayvancılıkta da devam ediyor.